Rise up. We're too great to be landed. Rise up. We're too great to be standing.
They ain't never gonna stop us, stop us. Flying by them like choppers, choppers. Better took those risks, cold blood in my fists, we fire starters, starters. Uh, one out of a million will reach those heights. Always got a feeling that I won't deny that work. Never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise, rise.
Merhabalar, hoş geldiniz. Selamlar gençler. Ben karşınızda işler. Bugün görmüş olduğunuz gibi My Name is Khufra ile birlikte oynadığım bir maçı sizlere sunmak üzereyim. Ve şöyle bir şey oldu, kesinlikle planlanan bir şey değil. Rastgele denk geldi, nasıl oldu? Ben zaten video çekecektim, niyetlenmiştim, gireyim bir video çekeyim falan dedim. Sağ olsun bir arkadaşımız odaya çağırdı ve burada bir baktım My name is khufra dedim, acaba gerçek değil mi? Sesini duydum ve gerçek. Evet arkadaşlar, takım bu şekilde oldu. Kendisi Lolita aldı. Umarım güzel bir maç olmuştur. Sizlerin de hoşunuza gider ve beğenirsiniz. Şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayınız ve videoyu sonuna kadar izleyelim. Ardından da yorumlarınızı bekliyorum mutlaka. Üşenmeyelim lütfen. Arkanıza yaslanın. İyi seyirler.
Nefret benim tek yoldaşım oldu. Sessizliğin olduğu yerde karanlık kaçınılmazdır. İhaneti tatmadan hayatı öğrenemeyiz. İhanetin sebebi olmaz, bedeli olur. Kaderin mızrağından kaçamazsın. Kan kardeşlerim, kanınızı yerde bırakmayacağım. Çölün gerçek efendisi geri döndü. Gölgelerin içinde yaşıyorum.
Halkımın kanı o pis ellerde kalmayacak.
Toplan! İlk kan.
Mızrağımdan kaçabilir misin? Heh, asla.
Düşman kayıp. Bir düşmanı katlettin.
Gözyaşları zayıflığın en aciz göstergesidir.
Takımın kaplumbağayı katletti. Katledildin.
Halkımın kanı o pis ellerde kalmayacak. Mızrağımdan kaçamazsın. Çölün gerçek efendisi geri döndü. Kaderin mızrağından kaçamazsın. Mızrağımdan kaçabilir misin? Heh, asla.
Toplan!
Gözyaşları zayıflığın en aciz göstergesidir. Nefret benim tek yoldaşım oldu. Mızrağımdan kaçamazsın.
İyi oyundu.
Sessizliğin olduğu yerde karanlık kaçınılmazdır.
Takım arkadaşın katledildi.
Yolumu çoktan seçtim. İntikam. İhanetin sebebi olmaz. Bedeli
Takımın kaplumbağayı katletti.
gölgelerin içinde.
Düşman katledildi.
İhaneti tatmadan hayatı öğrenemeyiz.
Saldır! Bir düşmanı katlettin.
Gözyaşları zayıflığın en aciz göstergesidir.
İki de iki. Düşman kayıp.
İhanetin sebebi olmaz, bedeli olur. Nefret benim tek yoldaşım oldu.
Düşman katledildi.
Gölgelerin içinde yaşıyorum. Yolumu çoktan seçtim. İntikam. Mızrağımdan kaçabilir misin? Heh, asla.
Seri katil. İki de iki. Düşman katledildi. Bir kuleyi yıktın.
İhaneti tatmadan hayatı öğrenemeyiz.
Takımın bir kule yıktı. Saldır! Kuleniz yıkıldı.
Kan kardeşlerim, kanınızı yerde bırakmayacağım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Sessizliğin olduğu yerde karanlık kaçınılmazdır. Kaderin mızrağından kaçamazsın.
Düşman katledildi.
Çölün gerçek efendisi geri döndü.
Durdurulamıyor.
Halkımın kanı o pis ellerde kalmayacak.
Takımın bir kule yıktı.
Kan kardeşlerim, kanınızı yerde bırakmayacağım. Gölgelerin içinde yaşıyorum.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Çölün gerçek efendisi geri döndü.
Düşman katledildi. Seri katil. İkide iki.
Kaderin mızrağından kaçamazsın. İhaneti tatmadan hayatı öğrenemeyiz.
Durdurulamıyor. Takımın bir kule yıktı. Takımın lordu katletti.
Mızrağımdan kaçabilir misin? Heh, asla. Halkımın kanı o pis ellerde kalmayacak. Nefret benim tek yoldaşım oldu. Yolumu çoktan seçtim. İntikam. Mızrağımdan kaçamazsın. Gözyaşları zayıflığın en aciz göstergesidir.
Bir kuleyi yıktın.
İhanetin sebebi olmaz, bedeli olur.
Bir kuleyi yıktın. Takım arkadaşın katledildi.
Sessizliğin olduğu yerde karanlık kaçınılmazdır. Mızrağımdan kaçamazsın.
Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
Halkımın kanı o pis ellerde kalmayacak.
Nefret benim tek yoldaşım oldu.
Ezip geçti buraya kadar.
Yolumu çoktan seçtim.
Ulti hazır değil.
İntikam. Sessizliğin olduğu yerde karanlık kaçınılmazdır. Gözyaşları zayıflığın en ağır gölgelerin içinde yaşıyorum.
Katledildin. Kuleniz yıkıldı.
Mızrağımdan kaçabilir misin? Heh. Asla. Mızrağımdan kaçamazsın. Çölün gerçek efendisi geri.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. İkide iki attı. Düşman katledildi. İkide iki. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Seri katil. Bir kuleyi yıktın. Toplan. Kana susamış. Rakip katledildi. Buraya kadar.
İhaneti tatmadan hayatı öğrenemeyiz. Kaderin mızrağından kaçamazsın. Kaçamazsın.
Katledildin. Katledildin. Düşman ikide
Kan kardeşlerim, kanınızı yerde bırakmayacağım. İhanetin sebebi olmaz, bedeli olur.
Nefret benim tek yoldaşım oldu.
Düşman katledildi.
Kan kardeşlerim, kanınızı yerde bırakmayacağım.
Bir kuleyi yıktın. Takım arkadaşın katledildi. Zafer!